Avustralya'ya götüreceğiz sizleri. Kırsal bir bölgeden görüntüler aktaracağız. Bakın burası Avustralya'da bir tarla. Gördüğünüz bu siyah materyaller sizce ne olabilir? Yani tarlanın ortasında biri mi bırakmış, bir yerden mi düşmüş? Böyle simsiyah değişik bir cisim. Evet değerli izleyenler, araştırıldı, incelendi ve bakın videoda da o cismin yakın görüntülerini de bir yandan görüyorsunuz. Bu cismin aslında bir uzay çöpü olduğu keşfedildi. Evet, doğru duydunuz. Dünyaya düşen bir uzay çöpü ekranlarınızda. İlginç bir çöp değil mi? Aslında üç metrenin üzerinde boyu var ve tarlanın ortasına adeta böyle çakıldı. Sonrasında ne oldu? Tabii o tarla sahipleri tarafından keşfedilemedi. Acaba meteorla ilgili bir şey mi diye bir astrofizikçiye soruldu. Onu da görüyorsunuz bir yandan. Sonrasında yapılan incelemelerde görünen bu siyah değişik üç metre boyundaki cismin SpaceX'e, yani Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX'e ait olduğu tespit edildi. Ve bu arada tabii hava o kadar sıcaktı ki orada yakınlaşıp dokunamadılar. Çünkü materyalin sıcaklık absorbe etme özelliği olduğunu tespit ettiler. Dokunmadan ilk önce uzaktan incelediler. Sonrasında yakından yapılan araştırmalarda bu parçanın bir rokete ait olduğu tespit edildi ve çöpleri inceleyen o astrofizikçi uzaydan gelen hurdaların da SpaceX roketlerine, mesela Falcon dokuz ve benzerlerine ait olabileceğini açıkladı. Tabii bu arada çiftçi de şunu söylüyor: ben bir çiftçiyim, hakkımı savunmak istiyorum. Benim tarlama nasıl böyle bir şey <laughs> düşer diye. NASA'yı mı dava açayım, Elon Musk'a mı açayım, yoksa SpaceX'e mi açayım diye soruyor. Biz de meteor gördüklerini, uzaylı gördüklerini söyleyenler vardır. Avustralya'da söylemekle kalmadılar. Birebir uzay çöpünü gördüklerini bu şekilde kanıtladılar.